Hani bir kez olsun sen de gelir de. Hani bir kez olsun ha. Hani bir kez olsun sen de gelir de. Hani bir kez olsun ha. Hani bir kez olsun sen de beni seversin. Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, benim güzel yarım.
Var mı sevmenin?
Evet.
Kârı var bence.
Kârı var.
Çünkü bir insan sevmeden yaşayamaz. Doğru mu?
Yaşayamaz. Doğru abi.
Sevmeden yaşanılmaz. Sevmeden.
Ama şöyle de bir durum var. Bir kadın olarak konuşayım ben.
Buyurun.
Ne kadar sevmek güzelse zorlukları da var ama. Hani sevgiden bahsettiniz ya.
Biz, biz bedelini ödedik Allah aşkına.
Ki şu yalan dünyada sevenin çok. Evet, zannedersin ki çok sevenin var. Arkadaşın çok, dostun çok. Sonra bir gün kötü bir şey gelir başına. Dönüp arkana bir bakarsın ki gölgenden başka
Çok takma. Boş ver. İşine konsantre ol. Çok sıkıldığında, daraldığında kaçabileceğin alanlar yarat kendine. Kendinle baş başa kalabileceğin. Bütün sesleri uzaklaştırıp sadece kendi sesini dinleyebileceğin alanlar. Emin ol, daha mutlu hissedeceksin.